Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde periyodik özelliklerin değişimi konusuna başlıyoruz. Bugün iki tane periyodik özelliğimizin değişiminden bahsedeceğiz. Bir atom yarıçapımız arkadaşlar, ikincisi iyonlaşma enerjimiz. Bakalım atom yarıçapımız neymiş? Ya da atom hacmi diğer adıyla. Genel olarak bir elementin komşu atomla çekirdekler arasındaki uzaklığın yarısını biz arkadaşlar, bakın uzaklığın yarısına atom yarıçapı diyoruz. Aşağıda gelip incelersiniz arkadaşlar. Şöyle iki çekirdek arasındaki arası. Hepsinde böyle değildir arkadaşlar. Bunlar birer metaldir. E, o yüzden üç yüz yirmi pikometrenin yarısının yüz altmış pikometre, yüz altmış pikometre düştüğünü söylüyoruz. Neden? Atomların cinsi aynı olduğu için. Her, her atomun e, yarıçapı farklıdır arkadaşlar. Nötr olduğu zaman özellikle. Elektron aldığı zaman da neye göre değişeceğinden bahsedeceğiz. Şöyle devam. Atom yarıçapı kar- karşılaştırılmalarında ilk olarak periyoda bakılırken diğer tüm değişimlerde ilk olarak gruba bakılır. Bu önemli bir özelliğimiz. Peki aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe yarıçapımız ne olur buna bakacağız arkadaşlar. Proton sayısı arttığından çekirdeğin çekim gücü artar. Böylece en dış katmandaki elektronlara uygulanan etkin çekim gücü artacağından dolayı atom yarıçapı azalır diyoruz arkadaşlar. Cümleleri niye veriyoruz arkadaşlar size? Bazen öncüllü sorularda direkt bunları sordukları için. O zaman şöyle diyoruz. Soldan sağa doğru yarıçap ne yapıyormuş arkadaşlar? Neden azalıyormuş? Elektron başına düşen çekim gücü arttığı için. Devam edelim. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildik. Ne oluyormuş bakalım. Proton sayısı arttığından çekirdeğin çek-, çekim kuvveti artar. Ama arkadaşlar katman sayısı da aynı oranda arttığı için elektronlara uygulanan çekim kuvveti azalacağından atom yarıçapı azalır. O zaman şöyle özetliyoruz arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru ne artıyor dedik? Katman sayısı artıyor dedik. Birinci katman olsun. İkinci katman, iki katmanlı olsun. Şöyle şu üç katmanlı olsun. Bakın ne arkadaşlar? Katman sayımız arttığı için ne olacak aşağıya doğru? Atom çapı artacak. Yani atomumuzun hacmi büyüyecek. Bunu unutmayın. Devam ediyoruz. Özetle arkadaşlar baskın faktörlere göre, yani aşağıya doğru dedik. Bakın katman sayısı arttığı için yarıçap artar. Sağa doğru da proton sayısı artar. Atom yarıçapı azalır. Hangisinde kuvvet baskınsa ona göre değişiyor. Peki aklımızda nasıl kalacak arkadaşlar bu? Bunu kardan adama benzeteceksiniz arkadaşlar. Periyodik tablomuzun şöyle Minyatür bir periyodik tablo çizmeye çalışıyorum. Şöyle çizdiğimi düşünün arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru ne oluyor dedik? Kat arttığı için yarıçap artıyor. Kardan adam gibi düşünün. Şu kardan adamınızı şuradan bir arkadaşlar darbe uygulayın. Hiç dağılmadan ne yapacak? Periyodik tablonun üzerine arkadaşlar yıkılacak. Şöyle o zaman sağa doğru da yarıçapın ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar, azaldığını. Ya da bunu kardan adamımızın burnu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kardan adamın burnu ne oluyor? Küçülüyor. Havuç burun. O zaman aşağıya doğru yarıçapımız artarken sağa doğru yarıçapımız ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Bunu unutmazsınız. Bu örnekle beraber pekiştirmiş olursunuz. Peki örneğimize gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi bize verilen elementleri ne yapmamız gerekiyor? Katman açılımı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna göre değerlendirmemiz gerek. Hemen bakalım. Sodyum demiş. Hemen yazıyorum. Sodyum on bir. Nasıl açıyorduk? iki, sekiz, bir diye açıyorduk. Magnezyuma geliyorum arkadaşlar. on iki. iki, sekiz, iki. Potasyuma geliyorum. on dokuz, iki, sekiz, sekiz, bir diyorum. Şimdi ilk bakacağımız şey arkadaşlar bakın katmanlar olsun. Tamam mıdır? Katmanı büyük olan dedik. Ne yapar dedik arkadaşlar? Yarıçapı büyük olur dedik. Şimdi bakıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Yarıçapı arkadaşlar ya da atom çapı en büyük olan kim olacak? Potasyum olacak. Nereden bulduk biz bunu arkadaşlar? dört katmanı olduğu için. Peki katmanları aynıysa neye bakıyorduk arkadaşlar? Yani aynı periyottalarsa neye bakıyorduk? Hatırlayın. Adamı aşağıya düşürmüştük. Sağa doğru. O zaman en sağdakinin yarıçapı arkadaşlar küçük olacak. Bakıyorum bu bir A arkadaşlar sodyumumuz. Üçüncü periyot bir A, üçüncü periyot iki A. Şöyle periyodik tabloyu yerleştirirseniz arkadaşlar hangisi en sağdadır? A, iki A. E, en sağdakinin yarıçapı küçük olmayacak mıydı? Bakın şurada göstermiştik. Kimin yarıçapı küçüktür? Magnezyumun. Kimin arkadaşlar? Sodyumun. O zaman sıralama yapacaksak eğer potasyumunki en büyüktür. Sodyumdan, sodyumunki de büyüktür arkadaşlar. Magnezyumdan diye söylüyoruz. Bunun periyodu büyük olduğu için büyüktü. Burada da arkadaşlar sodyum daha solda olduğu için yarıçapı neydi? Büyüktü diyoruz. Bu şekilde sorumuzu çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Katman elektron dağılımları verilen yukarı yarıçaplarının karşılaştırılması hangisinde doğru verilmiştir? Bakın arkadaşlar burada işiniz daha kolay. iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. O zaman sadece neye bakıyoruz arkadaşlar? Katmanları aynı olmadığı için e, yani periyot sayısı büyük olanın yarıçapı büyüktür diyeceğiz. O zaman kimin K on dokuzunki en büyüktür. Kimden? Sodyum on birden. Başka? Lityum üçten arkadaşlar. Fark, fark ettiyseniz arkadaşlar görüyorsunuz bunlar nedir? Aynı grupta bulunan elementlerdir. Şöyle yerleştirirsek lityum, sodyum şeklinde yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar yine kardan adamı çizerseniz işinizin sağlamasını da ne yapmış oluyorsunuz? Yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. O zaman doğru seçeneğimiz neresidir? Adana diye şöyle işaretleyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Bir atom elektron verdikçe birim çekim kuvveti artacağından yarıçap azalır. Bu kitap cümlemiz arkadaşlar. Biz bunu aklımızda nasıl tutacağız? Şöyle düşünün arkadaşlar. Zayıflıyorsunuz değil mi? Zayıfladığınız zaman ne oluyor kıyafetleriniz? Üzerinize bol geliyor. E o zaman arkadaşlar ne yapmış oluyorsunuz? Hacimce küçülmüş oluyorsunuz değil mi? O zaman elektron vermeyi kilo vermek gibi aklınızda kodlayabilirsiniz. Atomumuz eğer elektron verirse arkadaşlar ne olacaktır? Hacmi küçülecektir. Bakın küçüldü. Bir elektron verdi, bu kadar küçüldü. İki elektron verirse daha çok küçülecek. Üç elektron verirse daha küçülecek değil mi? Aynen kilo vermeye e, odaklarsınız ya da arkadaşlar bu şekilde aklınızda kodlarsanız daha çabuk aklınızda kalır. O zaman elektron verdikçe hacmimiz ne olacak arkadaşlar? Azalacak. İki tane anahtar kelimemiz. Elektron verdikçe hacim ya da yarıçap azalır diyoruz. Peki ya elektron alırsak ya kilo alırsak arkadaşlar? Bir atom elektron aldıkça yarıçap artar. Sebebi de elektron başına çekim, e, düşen çekim gücü arkadaşlar azalır da o yüzden. Yine sizsiniz arkadaşlar. Kilo aldınız. Ne olacak bu kez? Hacminiz büyüdü. Kıyafetlerinizin içerisine girebiliyor musunuz? Hayır, giremiyorsunuz. Dar geliyor değil mi? O yüzden ne olacak arkadaşlar? Gömleğinizi ilikleyemiyorsunuz. Yani siz arkadaşlar hacim olarak büyüdünüz. O zaman elektron alırsa bir atomumuz yarıçapı ne olacak arkadaşlar? Artacak. Yani hacmi büyüyecek. İki elektron alırsa daha fazla büyüyecek. üç elektron alırsa daha fazla büyüyecek. Yani aldığınız kiloya göre de ne oluyor arkadaşlar? Hacim olarak büyüyorsunuz. Atomlarda da aynı şey var. Bu mantığı kurarsanız kesinlikle unutmazsınız arkadaşlar. Elektron aldıkça yarıçap artar. Devam ediyoruz. Peki izoelektronik atom ve iyonlarda neler olur arkadaşlar? İzoelektronik ne demekti? Elektron sayıları eşit demek. Cümlemiz şöyle olacak. Proton büyük olan atomun elektron başına düşen çekim gücü arttığı için yarıçap küçülür. Dikkat! Örneğimi hemen yazıyorum arkadaşlar ben. Nasıl bir yol, nasıl bir yol izleyeceğim? Buna bakalım. Diyelim ki olsun arkadaşlar on bir artı. Flor dokuz eksi. Magnezyum on iki artı iki. Neon on sıfır. Yarıçaplarını kıyaslayın diye sorumu oluşturuyorum. Yarıçaplarını kıyaslayın.
Şimdi bakın arkadaşlar. Cümleye bakın. İzoelektroniklerde yani elektron sayıları aynı olanlarda diyoruz. Ben şunun elektron sayısını bulacağım. Bu bir elektron vermiş demektir. ondur değil mi proton e, elektron sayısı? Bu bir elektron almış demektir. ondur. Sağlamasını yapın. on ile eksi biri toplayın dokuz olur. Bu iki elektron vermiş demektir magnezyumumuz arkadaşlar. E, şöyle. Yani ondur yine bunun da. Neonun zaten nötrdü. Bu da ondur arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar. Atomlarımız görüyorsunuz. Hepsinin elektron sayısı aynı. Yarıçapları aynı mıdır? Hayır arkadaşlar. Cümle aklınıza gelsin. Proton sayısı büyük atom e, atomunun elektron başına düşen çekim kuvveti artacağı için arkadaşlar yarıçapı küçülür. E, bu benim aklımda nasıl kalacak arkadaşlar? Bunları abi kız kardeş diye yorumlayabilirsiniz. Atom numarasına ben abi dersem arkadaşlar bakın on bir abi on kız kardeş. dokuz abi on kız kardeş. on iki abi on kız kardeş. on abi on kız kardeş gibi kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şu aslında. E, abiler biraz baskıcı oluyor ya, o yüzden bu örneği veriyorum. E, yani on tane şu arkadaşlar abi sayısı arttıkça kızlara yapılan baskı ne olur? Artar. Yani daha rahat gezemezler. Hayatınızda bu örnek olsun. Kızlar da çok rahat gezemiyorsa arkadaşlar gezme alanları kısıtlanır. Böyle düşünün arkadaşlar. Gezme alanları kısıtlandığı için bunu yarıçapla oranlarsak yarıçapı küçülür demek. O zaman şöyle söylüyorum. Ordu gibi düşünün bunları. Çünkü bunların elektronu varmış. Yani periyotları aynı arkadaşlar. on abisi olan mı arkadaşlarıyla rahat gezer? on iki abisi olan mı arkadaşlarıyla rahat gezer arkadaşlar? Kızlardan bahsediyoruz. dokuz olan kız mı? on kız mı arkadaşlarıyla daha rahat gezer? Abi sayısı arttıkça gezecek alan azalacaktır, değil mi? O zaman bakın arkadaşlar, magnezyumun kız kardeşin on iki abisi vardı değil mi arkadaşlar? Gezeceği yer en azdır. En küçük. Yani nereye gezebilir? Belki sahilde arkadaşlarıyla gezebilir ya da Boztepe'ye çıkar. E bakın arkadaşlar sonra kim var? on bir abisi olanla sodyum ikinci sırada. Değil mi? Bunun da on kız kardeşi vardı. on bir abisi olan e, arkadaşlar biraz daha geniş alanda gezebilir. Küçültüyoruz. Başka kim var arkadaşlar? Neon. Neon'un on kız on abisi gibi düşünürseniz arkadaşlar. Sonraki dokuz diye on kız kardeş arkadaşlar. Yani burada atom numarası büyüdükçe şöyle bakarsanız eğer arkadaşlar atom numarası büyüdükçe yarıçapınız en küçük olacak. Atom numaranız küçüldükçe yarıçapınız arkadaşlar büyüyecek. Bu şekilde ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Abi, kız kardeş şeklinde kodlayabilirsiniz. Size kalmış. E, yeter ki aklınızda kalsın arkadaşlar. İzoelektroniklerde atom numarası büyük olanın yarıçapı küçük olur. Tamam mıdır? Proton sayısı büyük olanın yarıçapı küçük olur arkadaşlar. Bunu da kodlayabilirsiniz. Devam ediyoruz.
İyonlaşma enerjisi diyeceğiz arkadaşlar. Gaz halindeki nötr bir atom bir elektron koparmak için verilen minimum enerjiye biz iyonlaşma enerjisi diyoruz. İyonlaşma enerjisi. İkinci elektronu koparmak için gerekli olan minimum enerjiyi de arkadaşlar ikinci iyonlaşma enerjisi. İkinci iyonlaşma enerjisi. Bu nasıl gösterilir arkadaşlar? İyonlaşma enerjimiz I E şeklinde gösterilir. Birinci iyonlaşma enerjisi arkadaşlar I E bir, ikinci iyonlaşma enerjisi I E iki şeklinde. Burada dikkat etmemiz gereken gaz halindekini çiziyorum arkadaşlar. Gaz halindeki bir atomdan ya da nötr bir atomdan bir elektron kopardığınız zaman iyonlaşma enerjisi bir diyoruz. İkinci elektronu kopardığımız zaman arkadaşlar iyonlaşma enerjisi iki diyoruz. İyonlaşma enerjisi endotermiktir. İki kavramdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Endotermik, egzotermik. Egzotermik. Egzo arabadan aklınıza gelsin arkadaşlar. Egzo aklınıza gelsin. Araba egzozları ne yapar? İçerideki yanan maddenin atıklarını dışarı atar. Karbondioksit gibi, su buharı gibi arkadaşlar. Egzo. Egzozdan aklınıza gelsin. Demek ki egzo dışarı atan demekti. Termik de sıcaklık demekti. Isı veren, dışarıya ısı atan anlamına gelir. Endo da iç demektir arkadaşlar. Endo ısı alan, içeriye alan anlamına gelir. Alan diye de şöyle kodlayalım. İyonlaşma enerjileri ısı alanmış. Yani arkadaşlar siz bir atomdan elektron koparmak için ne yapıyorsunuz? Dışarıdan güç uyguluyorsunuz. Bu bu anlama gelir. Devam edelim. İyonlaşma enerjisi endotermiktir dedik. Altını da çizdik arkadaşlar. Bir atomdan elektron her koptuğunda elektron başına düşen çekim gücü, çekim kuvveti artar. Atomdan elektron koparmak zorlaşacağı için verilmesi gereken enerji de artar. Ne demek istiyorum arkadaşlar aslında bu cümlelerle? Birinci iyonlaşma enerjisi, bir elektron kopardığınız enerji küçüktür ikinci iyonlaşma enerjisinden. Küçüktür üçüncü, küçüktür dördüncü. Bu şekilde gider arkadaşlar. Çünkü neden? Bir tane X atomunuz var. Değil mi? Bir tane elektron kopardınız arkadaşlar. X artı oldu. Yarıçapı şöyleydi arkadaşlar. Elektron kopardığınız için, kilo verdiğiniz için yarıçapı biraz küçüldü mü? E, ikinci elektronu kopardığınız zaman yarıçapınız biraz daha küçüldü mü? Üçüncü elektronu kopardığınız zaman yarıçapınız biraz daha küçüldü mü? E, yarıçap küçüldükçe arkadaşlar e, merkezdeki kuvvet ne yapıyor? Elektron başına düşen çekim gücü artıyor değil mi? Yani proton sayısı fazla, elektron sayısı az oluyor. O yüzden de ne yapacaksınız arkadaşlar? Daha fazla enerji vererek şu elektronu koparmaya çalışacaksınız. Bu yüzden önemli. Her elektron koptuğunda iyonlaşma enerjiniz ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Bunu asla unutmayın.
İyonlaşma enerjisindeki ani artış en az üç buçuk kat arkadaşlar değerlik elektronlarının biterek bir alt katmana geçildiğini gösterir. Şimdi değerlik elektronlar bittiği için arkadaşlar biz e, bu sayısal artıştan yararlanıp arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Grup bulabiliyoruz. Kolay kopan elektronlar değerlik elektronlardır. Eğer atomun, eğer elektronun A gruplarında arkadaşlar, değerlik elektronu A gruplarındaki grup numarasını verir. Burada da arkadaşlar örnek olarak verilmiş bize. Şunu unutmayın, en az üç buçuk kat. Sayısal muhakemeniz çok önemli arkadaşlar. Yani bununla ilgili yorum yapabilmeniz çok önemli. Bakın beş yüz yirmiden yedi bine çıkmış arkadaşlar. Arada kaç kat fark var? Yani on bin deseniz beş bin yapar değil mi arkadaşlar? Ne kadar çok artmış? üç buçuk kattan fazla mı? Fazla. Şurayı çizin arkadaşlar. Aradaki fark burada üç buçuktan fazla. Yukarı gelin, birinci iyonlaşma enerjisi. O zaman buna ne diyoruz? bir A diyoruz. Aşağı geliyorum. sekiz yüz doksan dokuz, dokuz yüz derseniz bin yedi yüz arkadaşlar iki katı. bin sekiz yüz derseniz dokuz yüz arkadaşlar ne olacak? iki katı. Aradığım şey burada mı? Hayır. üç buçuk kat ve daha fazla arıyorum. bin yedi yüzden on dört bin sekiz yüz elli. Arkadaşlar neredeyse dokuz katı artmış değil mi? dokuz katı arttığı için şurayı çiziyorum arkadaşlar. Bakın aradaki farkı hemen yukarı gidiyorum. Kaçıncı iyonlaşma enerjisi? İkinci. O zaman iki A yazıyorum. Aşağı geliyorum. sekiz yüzden iki bin dört yüz. üç katı değil mi arkadaşlar? Biz üç buçuğunu arıyoruz. iki bin dört yüzden üç bin altı yüz. bir buçuk katı gibi düşünün. üç bin altı yüz altmıştan arkadaşlar yirmi beş bin. Bakın ne kadar çok artmış değil mi? Yani üç bin altı yüz, dört bin deseniz arkadaşlar neredeyse altı kat artmış. Şöyle çizerseniz altı kat olduğu için bu arada hemen yukarı gelin arkadaşlar. Üçüncü iyonlaşma enerjisi yani üç A diyoruz. Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Kolaylıkla A gruplarımızı bulabiliyoruz. Şurada neden çizgi var arkadaşlar? Buraya da not olarak yazmak istiyorum. Neden dördüncü iyonlaşma enerjisi yok? Bir atomun elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi vardır diyoruz. Vardır. Devam edelim arkadaşlar. X atomunun grup numarası hangisi olabilir diye sormuş arkadaşlar. İyonlaşma enerjileri verilmiş. Şuradan hemen bakıyoruz. Bize yedi yüzden bin dört yüz. Arkadaşlar iki katıdır değil mi? O zaman aradığımız şey bu değil. bin dört yüzden yedi bin. Arkadaşlar bin dört yüzden yedi bin. bin deseniz yedi bine çıkmış. Yani ne kadar çok artmış değil mi? Hemen çiziyorum. Şurası arkadaşlar ikinci grubun verir. yedi kat arttığını düşünürseniz arkadaşlar görüyorsunuz hangi aralıkta artmış? İkinci iyonlaşma enerjisinde artmış. Demek ki bunun değerlik elektron sayısı iki arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? iki A diye işaretliyoruz.